Manisa Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Ali Öztozlu, Yol Yapım Bakım ve Onarım Dairesi Başkanı Kurtuluş Kuruçay, Fen İşleri Dairesi Başkanı Uğur Topkaya, Yol Bakım ve Onarım Şube Müdürü Serdinç Bulut'la birlikte TOKİ konutlarının bulunduğu Akgedik Mahallesi ile Menemen arasındaki bağlantıyı sağlayan alternatif güzergahta gerçekleştirilen yol yapım çalışmalarını inceledi.
Böyle büyük büyük kayalardan doldu. Üzerine alt temelle doldu.
Yol Yapım Bakım ve Onarım Dairesi Başkanlığı'ndan yapılan bilgilendirmede güzergah üzerinde yaklaşık 21 bin metrekarelik binder çalışması ve 32 bin metrekarelikte bitümlü temel çalışmasının gerçekleştirileceği aktarıldı. Bordür ve orta refüj imalatlarının tamamlandığı bölgede sıcak asfalt çalışması öncesi hazırlıkların hızla devam ettiği bildirildi. Mevcut güzergah üzerinden yapılan çalışmaların tamamlanmasıyla İzmir yönünden Manisa Organize Sanayi Bölgesi'ne gelen araçlar için giriş çıkış alternatifi oluşturulacağı ve buna ilaveten ağır tonajlı araçlar için de şehir merkezine girmeden bu yol üzerinden geçiş sağlayabileceği dile getirildi. Genel Sekreter Yardımcısı Ali Öztozlu da Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün'ün talimatlarıyla başlatılan sıcak asfalt çalışmalarının hayırlı olmasını temenni etti.